Kısa adı MÜSİAD olan Müstakil Sanayici İş Adamları Derneği İzmir Şubesi ve İzmir Müftülüğü tarafından Kutlu Doğum Haftası nedeniyle Hazreti Muhammed ve İslam Kardeşliği konulu bir panel düzenlendi. İzmir Müftüsü Profesör Doktor Ramazan Muslu konuşmasında Kur'an-ı Kerim'den örneklerle kardeşliği tarif etti.
Anemon Otel'de gerçekleştirilen panele Yüksek Teknoloji Enstitüsü Rektörü Mustafa Güden, İzmir Ticaret Odası Meclis Üyesi Necip Nasır'ın da aralarında bulunduğu davetliler ve sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri katıldı.
Hem çocuklarımızı sırat-ı
Abdülkadir Karaman'ın moderatörlüğünü yaptığı panelde konuşan İzmir İl Müftüsü Profesör Ramazan Muslu, İslam'da kardeşliği örneklerle anlattı.
Kur'an-ı Kerim'de kardeş el-ah kelimesiyle ifade edilmekte. Çoğu el-ihve ya da ihvan kelimeleri kardeşliği ifade ediyor. Bu kelimelerin ifade ettiği anlamlar olarak nesep ve soy kardeşliğinin yanı sıra aynı kabileye mensubiyeti, din kardeşliğini, dine uymada birlikteliği, sevgi ve muhabbet paylaşımını, samimi ve içten dostluğunu ifade etmektedir. Dolayısıyla kardeşlik insanlıkta, soy, sopta, dinde ve yolda kardeşlik olmak üzere, yol daha çok tasavvufi düşünceye mensup bulunan tarikatları kastediyorum. Bunların her birine göre bir e, kardeşliğin açılımı söz konusu.